Ve başlıyoruz sayın seyirciler. D J ver müziği çaldır. Müşterileri li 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 döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Uhu, ler lokma tatlı bir sefer. Her oyun seni bekler döner. Lezzet burada hazır ol der. Tavuktan ne fark etmez yer. Uyuma yetişmedi olalım. Aman tanrım, bu, bu ne lezzet. Bir daha yemeliyim, bir daha. Beğenmediysen döneri, dön arkanı, bu bir öneri. Tattırırız sana şaheseri, unutursun bütün dertlerini.
Evet. E, Efe Kral'ın e, videosuna cevap verildi.
Arkadaşlar et Alperen Roblox Game'de bana video göndermişti. Ben de şimdi onu göndereyim o zaman. On,
Bak bundan bende var.
o, onda bazen
Ba ba bazen e, aynı kartlar bende de var, sende de var. Ama bak Saint Maximin bende yok.
vardı, belki de vardır ama onda da olmayan kartlar.
Pele var. Bende var arkadaşlar. Mesela ben, Rafa Silva yok.
Bu kartlar onda yok bazıları.
Mbappe yok. E, Valverde yok.
Mesela bu yok, bu yok,
Maradona yok. Kerem yok.
bundan yok.
Icardi'den bak var mesela bak. O, nereye bastım lan ben?
Mesela bu yok, bu yok, bundan yok,
Buradan da yok. Şu var bak. Icardi var bende. Arkadaşlar gösteremiyorum ama var arkadaşlar bende.
bundan da yok.
Bundan yok. Bundan da yok arkadaşlar. Bundan da yok. Bundan da yok. Geç.
Ronaldo, Bellingham,
Geç. Biraz daha geç.
şöyle.
Bundan benden, benden aynısı var.
Alp,
Bak bundan da var. Bak Bukayo Saka'dan da var. Allah kahretsin.
bundan da yok.
Biraz Oğlum bir dakika ben bir bakayım.
Ekleyeceğim arkadaşlar. Bellingham, şöyle. Alperen Roblox Game'i bu videoyu etiketleyeceğim arkadaşlar.
Nuri Şahin bende mesela yoktu. Salah'ı da yok.
Şöyle hologram kartlardan da yok onda.
Vini yok. Neymar yok. Haaland yok.
Şöyle.
Ruben Dias yok.
Dias, Maradona, Bellingham, Osimhen, Arda Güler, şöyle ve Ferdi Kadıoğlu.
Maradona bak aynısı. Ma ha, bunlar e, elmas. E, bak bende e, o, bak Puyol bende var mesela.
Bir de
Puyol ben çıkarmıştım zaten ama mavi versiyonu yani e, kartın mavi versiyonu. Ananı ya yeter ya. Arkadaşlar bende bu kartların mavi versiyonu var arkadaşlar. Yani arkadaşlar böyleydi yani cevabımız böyleydi. Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Uhu, ler lokma tatlı bir sefer. Her oyun seni bekler döner. Lezzet burada hazır ol der.